Çift etki şifreyle çekilişe katıldığınız her ay yüz bin lira değerinde dört Magnum karttan birini kazanma şansı var size.
Arkadaşlar <clears throat> ben kuru kemiğimi demire vurdum.
Detaylar Magnum nokta com nokta tr'de.
Çok kalın bir ay çok kalın bir demire vurdum.
Magnum, Aspeşin
O da paslanmıştı biraz. Paslanmışlar daha çok olduğu için kuru kemiğime geldi ve bir gündür
New Glade Roll-On deodorantla ter kokusundan eser yok. Etkileyici kokusuyla gün boyu ferah kokar.
kalkamıyorum. Zar zor kalkıyorum. Yani sağ ayağımı hareket ettiremiyorum. Yani futbolu o kadar çok seviyorum ki keşke olan sol, sol, sol ayağım olsaydı. Ben sağ ayağımla bu topta çok iyi vuruyorum.
Hayallere giden yol kirlenmekten geçer. Yeni Omo Active Fresh Total Power en zorlu lekeleri ilk çabada çıkarır.
Ama daha kötüsü olabilir. En azından daha kötüsü olmadı.
Üstelik düşük sıcaklıkta bile. Bembeyaz, renkliler capcanlı, sana da cesur olmayı.
Arkadaşlar o yüzden ben bu videoyu zar zor çekiyorum.
Sevdiğiniz yulaf fırınlandı.
Ben size ya bayağıdır video gelmeyecek yani.
Her yönüyle iyi, her açıdan lezzetli, Eti Lifalif granola oldu.
Ayağım iyileşene kadar.
Bir anda sevmek,
Belki bugün video atarım da.
buluşturması, bir anda şeker ilavesiz olması.
Bilmiyorum. Ay bunu sadece benim işte bilin diye.
En güzel yanıysa
Hadi bay bay.
granola.
Beyler, Gillette Blue üç on iki tıraşa kadar dayanır.